Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber minişlerimi size adlarını ve hangi cins olduklarını söyleyeceğim. Yani kısacası benim çok az minişim var, onu söyleyeyim. Neyse hemen videoya başlayalım. İlk önce uzay serisinden, pardon, es, e, şey minişlerden, e, sahte minişlerden ilk önce çikolata, böyle panda miniş. Eski minişlerden bir tane daha Haylaz. Bunun e, kert, bunun hangi cins olduğunu bilmiyorum. Niyeyse şöyle bilmiyorum yani. Eski yani pardon bir tane daha varmış. Pembiş. Bunun adı Pembiş. E, şey minişlerden, sahte minişlerden. Şimdi arkadaşlar eski minişlere geçelim. Ee, şimdi eski minişlerden Tarçın. Böyle panda mı ne, kaplan miniş. Eski minişlerden bu da panda miniş. Bu, bunun adı Gri. Böyle panda miniş. Bunlar gerçek bu arada arkadaşlar. Çok ve çok eski minişlerden köpek miniş ve mor. Morcuk, morcuk bunun adı. Ve e, benim en sevdiğim ve e, uzay serisinden en sonra gelen miniş tavşan miniş ve pamuk şeker. Ve sırada arkadaşlar yeni minişlerim var. Uzay serisinden Galaksi kedi miniş. Uzay serisinden Ateş. E, bu zürafa galiba, bilmiyorum. Anam düştü. Böyle. Uzay serisinden köpek miniş Spy. Uzay serisinden e, bu bunun adını unuttum. E, adı bunun Fırtına. Şimdi arkadaşlar sırada e, orta küçük minişlere geçelim.
Bunun adı Kahve. Böyle köpeğe benziyor. Minik. Minik küçük miniş. Ee, diğer küçük minişimiz ise sarışın. Böyle kedi miniş. Şimdi arkadaşlar uzay serisinden Bulut. Ee, bir saniye. Uzay serisinden Pati. Uzay serisinden Güneş. Kuş miniş bu arada. Ay diğerlerini söyledim değil mi? Bir dakika gelsinler onlar. Bu köpek galiba. Bilmiyorum, bu köpek. Bu, bu da kedi. Uzay serisinden Mırnav. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Köpeğe benziyor ama köpek de değil. Bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Uzay serisinden Balçık. Mor böyle balık. Ay. Balık bu. Uzay serisinden Uğur. Uğur böceği bu da. Uğur böceği. Ve e, bu şeyden çıkmıştı. Bir tane küçük miniş, ay, küçük miniş koleksiyonu vardı. Ondan çıkmıştı. Bu da salyangoz galiba. E, e, çam. Bu da çam. Adı Çam. Bunun adı da e, köpüş. Yani pardon. Evet, köpüş. E, cinsi de köpek. Böyle çok tatlı. Bu da aslında arkadaşlar bir tane e, minişin şeyinden çıkmıştı. E, hatırlamıyorum çok onun. Böyle şeftali koymuştum adını. E, ama onu ben başka bir arkadaşıma verdim. Evet arkadaşlar, en son minişimiz Yıldız. Gördüğünüz gibi fare. Çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Ya yorumlarda görüyordum min, minişlerin adları ve cinslerini söyle diye. Ee, yani ben de böyle bir video çekmek istedim. Bir günde iki tane video oldu. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Bu videolar gibi başka video istiyorsanız bu yorum altına yorum yazın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.